Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gökhan. Yepyeni bir gün, yepyeni bir videoyla hepinizin karşısındayım. Malum Ramazan, mübarek Ramazan ayına geçtiğimiz günlerde girdik çok şükür. Hepinizin Ramazan'ını kutlar, en iyi şekilde, en dolu dolu şekilde geçirmesini dilerim Allah'tan. Her Ramazan çektiğimiz klasikleşmiş olan ucuz, orta, pahalı sahur menülerini sizinle beraber inceleyeceğiz. Bugün şimdi ucuz olan, yani bedava olan sahur menülerini inceleyeceğiz. Yarın, yani bir sonraki gün bir tık orta fiyatlı pahalı olan sahur menülerini. Üçüncü günde ise lüks sahur menüsüne beraber oturacağız sizlerle. Bugün ben şimdi bir misafirlikteyim, dayımlardayım. Bedava ucuz olsun diye buraya geldim. Herhangi bir sahur şey olmasın. Evde de bedavaya yiyoruz ama hani burada çocuklar hem bana dedim yardım eder, kuzenler. Hem kamera çekiminde falan yardım ederler. O yüzden hani burada beraber inşallah dayımlarda sahurumuzu yapacağız. Yüce Allah tutmuş olacağımız oruçları şimdiden kabul eylesin diyelim ve geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Ramazan mübarek bir ay. Yani on bir ayın sultanı diye boş yere dememişler. Yani o kadar güzel bir ay ki yani yürüdüğünüz yol bile güzelleşiyor. Yani girdiğiniz pide kuyruk sırası bile güzelleşiyor. Yani bu mübarek ayı dolu dolu geçirelim inşallah hep beraber. Zaten istediğimizi yaparız sahura kadar. Sahurdan sonra da bir yatarız akşam iftara kadar. Geziyoruz şu an, sokaklardayız, bilmiyoruz ne yapıyoruz işte. İnsanlar camlardan bize bakıyor. Kimseyi de rahatsız etmeyelim. Yavaştan geçelim iftara doğru, sahura doğru. Bize bir Ramazan dansı yap. Evet arkadaşlar, şu an sahurumuzu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi klasik bir sahur sofrası, mis gibi. Ya bundan fazlasına da gerek yok. Peynir yiyor gelmişim. Evet. Hatipoğlu.
Afiyet şeker olsun.
Dayı, Ramazan'la ilgili ne söylemek istersin?
Allah herkese nasip etsin.
Abisi götürme dedim.
Bunu mu?
He.
Götürmedim abi seni.
Bir söz verdi.
Sen gidemedin mi antrenman?
Ya anne.
Götürecektim.
Dayım bir de iki yüz lira para veriyor buna ya.
Götürseydi.
Dün, dün çok sıcaktı hava ya.
Sağ ayağa yüz lira, sol ayağa yüz lira bunun. Yerli Messi.
Bu ay iki hafta gitmiyor.
Berat Çınar ileride şeyde görebilirsiniz.
Bir haftadır hiç gidemedi.
Kadın basketbol takımında.
Bir hasta oldu diye gidemedi. Sen köyde
Açtık.
Evet arkadaşlar, Ramazan'ın anlam ve önemini anlatmak üzere sözü ben dayıma vermek istiyorum. Evet dayı, Ramazan hakkında iki üç kelam sen de et istiyorsan.
Şu an sahur yapıyor kendisi.
Allah her Müslümana nasip etsin.
Tabii. Bu hani şey bir dua olarak gelebilir ama Ramazan'ın feyzinden her Müslümanın yararlanması lazım. Herkese de nasip olmaz.
Herhalde ya bu sene tutuyor, seneye Ramazan'ı görmek nasip olur mu?
Aynen. Aynen. O depremde mesela dedi, dediğin gibi.
Seneye Ramazan'ı göreceğimiz hangimizin garantisi var ki?
Ona göre tutunması lazım. Son beş dakika çayları suları dikleyin, tamam mı?
Evet seri, şimdi ben sigaraya geçeceğim.
Evet dostlar, sahurumuzu yaptık. Ezan okunuyor duyduğunuz gibi. Sesim geliyor mu, iyi geliyor mu çok net bilmiyorum. Karnımızı doyurduk çok şükür. İnşallah bütün oruç tutan kardeşlerimiz de sahurda karınlarını doyurmuşlardır. Allah kabul etsin diyelim şimdiden. O zaman diğer sahurumuza geçiyoruz. Evet dostlar, diğer günden merhaba. Bugün orta fiyat, yani ucuzdan bir tık daha pahalı olan sahurumuzu sizlerle beraber yapacağız inşallah. Ben aslında şey diye düşünmüştüm. Orta fiyatlı olan sahuru dışarıda bir mekanda yaparız diye düşündüm. Sonra dedim ki oğlum dedim dışarıda en az bir sahur şu an üç yüz dört yüz lira var. Belki daha pahalı, bilmiyorum. Sonra dedim ki en iyisi iki sene önce yaptığım gibi Getir'den ya da Yemeksepeti'nden ya da Trendyol, üçünden biri fark etmez artık hangi yere çıksa, hangi uygulamada hangi yerlere çıksa. Onlardan birinden şöyle orta fiyatlı sahurumuzu sipariş edelim dedim. Saat şu an biri beş geçiyor. Sahur İstanbul'da işte şu an beşi yirmi geçe falan okunuyor. Ben ama biliyorsunuz o zamana kadar şeyler açık olmuyor. Ee, dükkanlar açık olmayabilir. Şimdiden vereceğim siparişimi. Biraz kenarda beklesin, biraz da oyalanırız. Film izleriz, kitap okuruz derken zaman geçer biliyorsunuz. Sahurda biliyorsunuz daha çok kahvaltılık şeyler yenilebilir ama kahvaltılık şeylerin şu an çok satılacağını düşünmüyorum uygulamalarda. Hani böyle daha çok bir iftar yemeği gibi bir şey olabilir bu. Bilginiz olsun. Dostlar daha demin siparişi vermiştim ama şimdi Getir'den aradılar. Dediler böyle böyle elindeki malzemelerden dolayı mı ne? Sipariş iptal oldu ama hiç şey yapmadım ben. Farklı bir benzer restorandan sipariş ettim, bilmiyorum daha aramadılar demek ki ellerinde var hazırlanıyor sipariş. Aynı yine hamburger tarzı böyle hani dediğim büfe tarzı yemeklerden gelecek. O zaman siparişimizi bekleyelim. Evet dostlar, siparişimizi beklerken biraz sohbet edebiliriz. Hani size kendimi tanıtacağım diyordum. Daha demin de elektrik çarptı bu arada. Ampullerle ilgilenirken. Size kendimi tanıtacağım diyordum. Ee, şöyle ismim Gökhan, soy ismim Çanoğlu. Zaten şeyden YouTube'dan da hani kanalın isminden de gördüğünüz üzere. yirmi üç yaşındayım, iki bin doğumluyum. Şu an Bartın Üniversitesi İstanbul İlahiyat Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim ama biliyorsunuz ülkemizde yaşanan depremden dolayı şu an üniversiteler uzaktan eğitime geçti. Ben de şu an evdeyim. Normalde İstanbul'da Kadıköy'de oturuyorum. Ee, böyle işte YouTube'a videoları çekiyoruz. Şu an şeyimiz yok. Güzel bir üç bin takipçimiz var, abonemiz var. Takipçi demiyorum, abonemiz var.
Kardeşimiz var. Abimiz, ablamız artık her neyse bilmiyoruz. İşte birkaç benim izlenen videom olmuştu. Önceden böyle hani kendimi göstermediğim böyle bilgi tarzında videolar çekmiştim. Onlardan hani böyle izle üç yüz bin falan yüz bin izlenenler olmuş. Onlardan geldiler büyük ihtimal o diğer abonelerde. Gündeme uygun videolar çekmeyi düşünüyoruz. Ramazan ayında Ramazan modunda böyle videolar. Bakalım YouTube'dan ilerlemek istiyoruz. İnşallah videolarımız hoşunuza gider. Hani beni tanımayan arkadaşım olmayıp da bu videonun altına yorumunu bıraksın inşallah. Böyle sonuna kadar izlerse videoyu. Hani neyimiz eksik, neler yapabiliriz, neler hoşlarına gider. Onları yazabilirler, bizi eleştirebilirler. Yorumların hepsini okuyorum. Çünkü hani sizin attığınız kötü yorum bile benim için değerli. Yapacak bir şey yok. Herkesin fikirleri aynı olmayabilir. İsteyen söver, isteyen güzel yazar. Hepsinden <laughs> Allah razı olsun diyelim. Dinimizin gereği, emirleri, işte dinimizin tarihi öğrenmek güzel. Benim zaten ilk konum o ama onun yanı sıra işte böyle tarih, bizim tarihimiz, dünya tarihi. Bunun yanı sıra işte video montajlama işleri olsun falan. Güzel, bunu, bunu yapmayı seviyoruz. Hani insan ne kadar kendini her yönden geliştirirse o kadar iyi yani. Ben ilahiyat okuyorum, ilahiyat öğrencisiyim ama gidebilirim bir yerden mesela reklam ajansında çalışabilirim. Hayatın ne göstereceği hiçbir zaman belli olmuyor. YouTube'a videolar çekmeyi seviyoruz. İnşallah hani görürüz on binleri, yirmi binleri, elli bin, yüz bin, bir milyonlar. İnşallah görebiliriz onları. Nasip kısmet ama çabalamak lazım biliyorsunuz. Kader çabaya aşıktır derler. Biraz da Ramazan'dan bahsedelim. Evet, Ramazan nasıl geçiyor? Yorumlara yazabilirsiniz. Ramazan'ın kötü geçmesi diye bir durum olamaz ki ya vallahi. Ramazan mübarek ay ya. Ben bilmiyorum, Ramazan gelince çok seviniyorum, gidince de üzülüyoruz hakikaten. Böyle hani arkasından bayram olsa bile insan üzülüyor. Çünkü o bir ayda hani böyle merhamettir, sevgidir, böyle akrabalarla toplanmadır, yemeklerdir, işte ihtiyaç sahiplerine yardımdır falan, onlarla sohbet etmedir falan. Geçen akşam da söylemiştim. Çok klişe bir lafım vardır. Ramazan ayında ya yürüdüğüm yol bile bana güzel geliyor. Vallahi billahi. Yani yürüdüğüm yol bile benim için güzel yani. O marketten yaptığım alışveriş olsun, İşte hani Ramazan iftara hazırlık, o tatlı heyecan, tatlı telaş, işte sahurdaki o böyle e, uykusuz uykusuz öyle yemeler falan. Ramazan'a ne olacağımız, kalacağımız belli değil. Allah büyüktür inşallah beraber nice Ramazanlar geçirebiliriz. İnşallah geniş bir aile olabiliriz. Büyük bir aile olabiliriz sizlerle beraber. İnşallah abone sayımız artar. Yani o günleri de görürüz böyle hani hep beraber takipçilerimizle böyle büyük sofralarda, takipçi demeyeyim özür dilerim, arkadaşlarımızla büyük sofralarda böyle iftar yapabiliriz. O videoları da çekebiliriz. İnşallah Allah nasip eder. Yani dediğim gibi YouTube'da ilgilenmeyi seviyorum. Çok fazla başınızı şişirdim biliyorum. Siparişimizi beklemeye koyulalım. Dostlar <laughs> ben bir hamburger yedim. Patates kızartmasına da başlamıştım patsaya. Fark ettim ki şey <laughs> kayıtta değil. Allah'ın uyarısı mıdır nedir? Yiyeceğim şimdi. Hakkınızı helal edin. Hamburger bu arada bayağı iyi. Yani fiyat performansı olarak da çok güzel.
Muazzam. Şimdi şöyle, biz hani oruç tutuyoruz çok şükür. Elhamdülillah, Allah bütün Müslümanlara nasip etsin inşallah bunu. Ama biz sonunda doyacağımızı biliyoruz, değil mi? Önemli olan hani o ihtiyaç sahibi kişi hani doyacağını bilmiyor yani kesin bir garantisi yok. Öyle düşünemiyoruz tabii, hani elimizde olduğundan da çok şükür Allah bize bu nimetleri bahşetti. İnşallah şükrünü yapabilmeyi de bizlere nasip eder. Zor. Allah o ihtiyaç sahiplerine yardım etsin. Bizlere de inşallah yardım etmemizi nasip eylesin. Bunları yiyorum ama İnşallah iftara kadar yakmaz beni. Dostlar sahurumuzu yaptık çok şükür. Elhamdülillah karnımız doydu. İnşallah bütün sahur yapan kardeşlerimin karnı doymuştur. Tabii fiyatlı sahurumuzu yaptık. Değerlendirmeyi ben en son lüks sahurdan sonra yapacağım. O zaman Allah kabul etsin diyelim.